Sen eziksin. Yaşı küçük.
Şey, kaç
Ape daha ne versin be ya?
Ne istiyorsun oğlum? Ne olsun istiyorsun sen?
Ha, Yüce Rabbim sana onu yapsın.
Yok,
Evet arkadaşlar.
Krezi de 30K geliyor.
YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Bak sağdan bir mage kaçıyor. Yakalayayım mı?
o tarafta bile girelim mi?
Yok.
Arıyorlar, yere vurun da para gelsin. <laughs> Daha yeni mage var ya, geldi plot çekerleri Nova'ya attı, tohum attı adam.
Kutuları alamadı ha.
Ne yapsın adam, şey lootlar aldı kaçtı. Bizimkiler emin ol 5-6 CR yapmıştır. Sağlık gil.
Yapar Salih.
Bakalım kutularına.
Salih yüzsüz yapar.
6 tane var.
İki tur var bu. Daha iki tur yapacağız.
2 tur.
2 tur mu? E biz de 2 tur yapıyoruz. O zaman sıkıntı yok abi, devam böyle.
Olsun. Eno baba.
İşte Warrior'ın da bu huyu kötü. Amele gibi koşuyorsun.
Tamam. Döndüm.
Elim asasa biraz hani uygun olsa oynarım da.
Simge mi? Sizde mi? Simge çıkmadı. Salı günü başı. İşte. Tamam arkadaşlar.
Aha.
Şey var ya, simge herkeste var. Bir sende S var. Kalan hep M.
Ben de
Sende kareli S var. Ufukta kareli M var. Burak sende kareli J var. Ahmet sende de kareli K var. Golsuz.
Şu yere bak.
Ama Salih şimdi nasıl kızmıştır biliyorum ben size demedim mi diye. Şey oynayak, magi oynayak diye. Kızmıştır var ya, şimdi nasıl kızıyordur.
Yok. İlk başta mevzu dönüyoruz, ondan sonra gerçeğe geçiyoruz.
Evet.
Hadi adamlar burada hadi.
Bekle.
Oraya
Tahsin bir link atsana oraya. Al, zıplayıp yere vuralım.
Bence dağınık gidelim. Dağınık.
Dağınık dağınık
Mage mi bunlar? Yok, mage değilmiş bunlar.
Ben
Kanka içine koş.
Ayık adamlar.
attım abi. Son. Bana diye bıraktım.
Yalnız şu apostlar çok güzel farm bırakıyor, haberiniz olsun. 5'e mi alacaksın? <laughs> Gel sana düşüreyim şuradan bir tane.
Ben göremiyorum basılan itemleri CZ'de.
Oğlum adam kaçtı ya bari be.
Basılmadı ya.
Baba. Baba gitmenize yarım saat kalmış.
Bunu bulamaz ki.
Tamam babacığım.
Haberin olsun. Ha şunu güzel yapmış mıyım?
Evet babacığım güzel olmuş. Şu an gri şey doludur. Gri dolu ama gri diyorum. Bright dolu. Bir 80'e gider o. Bırak be ya yürü ama.
Şimdi bu kutulardan <coughs> Draki, Castellan Sword üst üste.
Tabii canım. Oo.
Aynen ya, direkt ev alırız.
Yok bir şey yapacaksın. Ay ay ay.
Oho, Karus komple bu.
Şu an
Karus komple burada ya.
bana çekmek pahalı değil mi kanka? Pahalı mı? Başka
Oğlum ne vuruyor lan bu kuruyan böyle? Kuruyan çok vuruyor herhalde. Ya da item mi yaptınız? Ne yaptınız? İyi vuruyorsun. Buraya atlıyor.
Gel gel gel.
Bura bura.
Gel.
Kanka adamlar burada mı şu an ya? Hala var.
Oğlum ben orada adama kase atarım diye şey yapıyorum. Niye çekiyorsun Tahsin? Des olurum ben oraya.
Gel lan.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne oynuyoruz kanka?
Herkes
Kayış mı?
herkes
Yok, golsüz tim.
Mele.
Tabii tabii.
Mele ne?
Süper.
Hı.
Burada bir adam var.
Vay amına koyayım, KS'ye verdik.
Ben değil mi? Şeyde 30 saniye var mı?
Yani işte şeyde bowl'da hep şey var. Kabak var kabak. Millet kabak kesiyor, şey yapıyor. Duman açacakmıştık, ne yapacaksın sen?
Ya varsa
Sen kiralama açık değil mi?
Açık olması lazım.
İnşallah.
Ne veriyor?
Şel veriyorlar yok la.
Shell veriyor artı altı.
Bana arkadaşım
Sana sen Priest'sin.
Priest'ten mi?
Fakir.
Priest doldurmuş.
Priest'te görev de çitin veriyor. Aa oraya atıyor.
<laughs> Fakirlikten olabilir Ömer.
Kimse mi?
Ya 20 kill var ya.
Aga onlar kimse yok. Abi şimdi
Kanki şu an CR zorlamayalım. Bence para kasalım. Bak şu an 1000 kalmış.
Tamam.
Kanka 20 27 27 kill kaldı, bitirdin mi?
Bitirirler. Aynen aldın mı?
7 kill kaldı benim de ya.
Aynen.
Valla benim daha 30 var, daha yeni geldim ya.
Baksana 1500 kalmış yukarıda.
Hani ikinci CR'ye zorlarız, ikinci açılanı.
şu an kaç kilo var? 27 mi?
Benim 7 kill.
17 17.
Tamam 7 kilo var. Dur. Bir bekleyelim.
Şöyle olmasın. Gerçi 27 yapamayabiliriz.
30'da yaparız 27 yaparsak.
Olabilir.
Neyse 7 kilo alırız. Şöyle bir gidek mi şöyle? Paramın maramın.
Gidelim. Arkada var. Arkada adam söylüyor.
Tahsin alsana beni öne. Tahsin. Heh, eyvallah.
Bir kere bol deneyelim mi kanka?
<laughs> Ben iki kere denedim de deneyebiliriz, sıkıntı yok.
Duyacaklar zaten.
İstiyorsan şey yapalım. Mage'i
Zaten CR ona lazım.
Ama
En azından hızlı geçer belki.
iki zaman var.
Çünkü adam yok şu an.
At bak mage artı deneyelim. Belli. Oğlum
Atla be bir atla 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 atla.
atla. Ver bana abi. Sonra
Çektiğim ikisini hemen.
gelsene B1 mage. Arkamız mage tek at elimize. Evet,
Bence burası daha seri ama
tamam sen
<laughs> Akıllanırız.
değiştirelim. Yok. Şöyle. 4, 6, 3, 10,
Aşkım sigara versene bana çakmak lazım. Niye de 8?
Ha.
Güzel, yalnız güzel paraya satar.
Çakmak yok.
Önündeki yakıyor.
Kesin alırlar ya, boş bırakmazlar.
Az önce yanmadı biliyor musun?
Yandı mı?
Marketçi.
Al artık.
Şu taraftan koyuyor. Arkadaşlar gel gel. Burası.
Düştü.
Ufuk bir CC alıver ya, yardım et.
İki kişi adam ama ben sonra bir görüyorum.
Her şeyden zor oğlum, ne yapacağım?
Bir yardım abi.
Ben kill almaya çalışıyorum. Çalışıyorum dedim. Alamıyorum ki.
Random alırsın.
<laughs>
Oo random random gel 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 gel.
Kaç kill?
Kitket korkar.
34, 20 kill kaldı amına koyayım.
Bas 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 bas. Atlarım baslarım baslarım baslarım.
Gavatlar mı geldi?
8 O G kaldı. Bak arkadaş geldiğimiz yere dikkat edin. 16 yaklaşma
C alsana kanka.
Lentinin metal şey değil mi? Okçu arkasında.
Sol geldi. Sol düştü. 16. Geçeyim mi şu an?
Atak kırma var, bence hiç uğraşma. Burası full okçu.
Kırmızı
Aynen. Geri gelin lan. Sorun yaptınız.
Tam çek.
Oynasana kanka abi.
O geçeyim mi?
Ufuk CC mi sen al lan.
Buradan
Tamam, ben bir tanesinin C'sini alırım.
Al El Salvador al.
Alacağım ki. El Salvador aldım.
Abi tor düştü. Çek oradan, çek beni. O solda da kaldı. Tor şey verdim.
El Salvador bende.
10 tor aldım. O tor düştü.
Bu ne amına koyayım lan?
960 oluyor. Tor düştü.
Parazit falan, parazit falan da giriyor.
Pencere olabilir.
Pencere bende de var.
Şöyle birlikte atlayalım. Bence o sola mı atlıyor?
Atıyorum
Zinciri açayım da
KC yok ki.
2 yaşında kişi. Ev yapmasın. Ev yapmasın.
Normal değil mi?
Var bakayım. Ev yapmak. Süre süre süre. Süre süre kardeş. Süre süre kardeş. Bahçe açılmasın.
Bahçeye dalak mı bahçeye?
Karıs lan onlar.
7 kül.
Alabilirsin çık arkadaşlar.
İmkanı yok, şunlara bak.
Şey mi düştü?
Ama bu başka ya. Bu lavuk başka.
Arkamız dolu. Mana çektim.
Hı hı. Dolanayım dedim işlerine de.
10, 7, 7. Yasin senin kaç?
İki geldi.
Ben girerim Burak, hadi gel girelim ikimiz.
İki şarjı
Gel gel. İki kardeş girelim. Ama doğru diğer CR yaparız. Şimdi boşa gidebilir.
Bu iki kardeş kahraman.
Mızraktan sayıyor mu diğeri?
Ton atar. Veya adamları etrafında bir yana çekersen
Toğun atarsak sayar.
Ölüyken sayıyor mu?
şöyle yapan kişi neredeyse CR'nin yakınına sayıyor.
Toğuna kalkarsan sayar.
Ha.
Ya gel ikimiz atalım. İkimiz atalım düşer gel. Ben alayım dur şey.
Tamam ya, görünmezlik botu kaç kaç? Ha, dönemem gerçi.
Burak hazır mısın? Aha buradan gireceğiz. Hatta direkt bas Burak görünmezliğini. Bas.
Sağda tor düştü. Tor. Abi yok atma. Atma. Püskürtme. Adamı
7 kül lazım bize ya.
Burak gel Burak.
Adamı attıktan sonra yanına çekip dur deyin. Adamlar düştü. Gel gel. Attım deyin. Şey yap. Adamlar sizi direkt çekin, tamam mı?
Abi siz AB mi harcadınız
Mage nerede?
Mage yok ki.
KC mi harcadınız?
Mage nerede?
Oğlum uçak mı kaldı oğlum?
Çek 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 çek.
Mage öldü mü?
Yasin toplasana.
Mage öldü değil de.
Yok ki. <laughs>
Yapma be. İyi vurduk. Bak bak bak. Sayfa attım.
Ya verildi kili ya.
<laughs> 10 kill geldi.
Ya biter diyeceğim var ya.
44. 11 kill kaldı bende.
Ben öldüm oğlum. Çek dedim, ton atmadım ben.
Benim ben
Yapar mısın?
Kanka Bowl'a gidelim mi?
kanka oyundan
Şu bölüşünü yapalım.
Bir temiz.
Adamın şansına oyundan düştü adam. <laughs>
Bowl'a gidelim mi? Şu 7 kill yapalım.
Hadi.
Abi B1 boş gelin attım yapalım istiyorsan.
Bak son B1 at. Son B1 at.
Çekti çekti.
Atla B1 at.
Atla be bir abi, adamın şeyini hemen bitirelim ya şu şeyde olmadan.
Ben
7 kill kaldı.
10 kill kaldı benim de.
Kill ya. KS, MS alırız hadi.
gel. Al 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 al. Tarafı oldu. Olmadı. Olmadı.
İçimize çektim ha, şunu indir hemen ha. Al sana bir.
6
Bastırma aldım.
Körüm. Şu iki.
5
Ha, mageler atlayayım mı?
Nerede işte? Gel beni gör. Beni gör.
Abuzer Ahmet dal.
Gel beni gör.
Atak kırmam var.
Bak bak tor düşün. Biz tor.
Of.
5.
9 tane de benim kaldı, bitmez herhalde.
Bak yok herhalde kanka. Ha, onda mısın Tahsin? Ya burada burada. Önüm mage, önüm mage.
Çeksene.
Atla bir atla.
Az kaldı, çabuk çabuk çabuk.
Senin bırak.
Bir önce bir önce.
Abi yetişmiyor be.
Birinci.
Senin için seriden ölüyorum.
Ben de sana
9 kill.
Direnci.
9 kill kaldı ya.
Son bir daha.
5 kill'den kaybettik ya. Şaka gibi var.
Abi gidemiyor ki.
Bir şey yapalım zaten. 5 dakika.
Size kolay gelsin beyler. Elinize sağlık. Yarın görüşürüz. Klanı alsana ben kanka.
Yani.
Ya gel abi şey.
Ben de bir hastaneye gidip geleceğim. Görüşürüz.
Marlo C2 gel.
Gidiyorum.
Lan amına koy, kapıyı tutamıyoruz ya.
Devam ki. Eyvallah kanka. Görüşürüz abi.
Ben de bir saate falan gelirim herhalde. Görüşürüz.
User disconnected from your channel.
Abi şey.